Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'da e, neydi ismi unuttum. Bir tane konak evim neydi? E, bir tane ev alıyoruz. İki katlı bir ev. E, ben sürpriz hediyeyi aldım. Ya Çin haftası mı ne ama her şey Çinli mi geliyor. Ay dur. Heh, buraya girdik. Bu arada ben Luna Park aldım. Çekemedim videosunu. Unuttum. Evet, şimdi modern konak, evet. İki katlı böyle. Şimdi bunu alıyorum. Evet, şimdi satın alma işlemini uygularken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Evet, şimdi giriyorum. Evet, girdim. Giriş yap dedim. Bakalım olacak mı? Hata oluştu. Aha, oldu. Oldu. Allah Allah, bir bakalım şimdi. Artık hazırsınız. Oo, harika, modern konak satın aldınız. Alışverişe devam et demeyeceğim. Hemen oynayın diyeceğim. Evimi merak ediyorum. Bu arada herkese vardı, ben de alayım derim. Dur. Burada ilk başta şurayı şuraya yapmak istiyorum. Heh. Evet, şimdi girelim bakalım nasıl bir yermiş. Şimdi burada patlatacağım o şeyi. Evet, patlattım gitti. Çok güzel. Mükemmel. Ee, burayı önceden biri mi hazırladı ki? Oha, çok güzel. Evet, böyle her yere bir bakalım biz. Evet. Ay, çok güzeller. Ay, gerçekten çok güzeller. Aa, aa, bak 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 bak, yeni yeni şeyler gelmiş. Aa, çok güzeller. Benim arkadaşım kötü diyordu ama güzelmiş. Bak şimdi çok beğendim. Çok beğendim gerçekten.
Oh, koltuk gelmiş. <gasps> Çok güzel. Gerçekten on üzerinden on, yüz yıldız veriyorum ya. Çok güzel. Oha, çok güzel. Gerçekten mükemmel diyebilirim yani. Mükemmel diyecek gibi. Yani ben şunda hep para kasmak istemişimdir. Bu tabii ki de alacağım. Ve Toca World oyununu asla silmeyeceğim. Ya gerçekten ona kadar silmeyi düşünmüyorum. Ay ben bayıldım ya. Ay dur. Allah Allah. Allah Allah. Bakalım. Ne oluyor ya? Heh, tamam. Hmm, birinci kata bakalım. Şimdilik. Sonra videoyu bitiririm. Evet. O birinci kat da çok güzelmiş. Oha, birinci kat da çok güzel. Gerçekten mükemmel yani. Aa, zile bak. Az önce burayı aydınlatan bir şey vardı ya. Işık, o nerede? Allah Allah. Hani şurada yanlışlıkla çöpe atmıştım. Şu şu çöp kutusu mudur nedir onun üstünde. Yanlışlıkla çöpe attım. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.